Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Sıfır beş yüz altı yüz yirmi beş yetmiş altı otuz altı WhatsApp telefonundan yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kanalıma destek veren, abone olan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Beğenen elleriniz dert görmesin. İnşallah dileğiniz neyse de kısa vade içerisinde olsun. Ben yine kolektife niyet alarak güzel bir su falı videosu hazırladım arkadaşlar. Uyan kısımları alın, uymayanları evrene gönderin arkadaşlar. Ee, yine buraya dileğimizi yazacağız. Her zamanki gibi şekerim var arkadaşlarım. Ee, burada dileğimize e, odaklanalım. Aklınızdan bir şeyler geçsin. Ben buraya hem para, hem aşk, hem evlilik, hem kariyer ekliyorum arkadaşlar. Parasal durum, e, aşk hayatı diyorum. Aşk hayatı, evlilik ve e, kariyer diye ekliyorum. Kolektife niyet alıyorum arkadaşlar. Kolektif adına niyet alıyorum. Özel bireysel açılımlarımız var. E, telefon numarasından, WhatsApp'tan yardımcı olur asistanım arkadaşlar. Dileğinizi de dileyebilirsiniz. Bu kolektife özel bir açılımdır. Ben bütüne niyet ederek tüm kalbimle atıyorum. İnşallah da bir an önce çıkar niyetinizde. Şekerim var arkadaşlar. Yine aklınızdan geçsin ne diliyorsanız. Şöyle bakalım, suyum da net olarak da çıkıyor. Her şey şekillenmeye başlıyor arkadaşlar. Son birkaç gündür huzursuzluk var arkadaşlar üstünüzde. Kocaman bir sekiz var tarih olarak. sekiz gündür yaşadığınız bir iletişim sorunu olabilir. Ağustos ayından kalan bir şeyler olabilir arkadaşlar. Burada kendinizi çok fazla düşündüren, yoran şeyler var. Takılı kaldığınız bir durum gözüküyor arkadaşlar. Biriyle sürekli bir zıtlaşma halindesiniz ve bir türlü anlaşmaya varamamışsınız bu kişiyle. Bir adım atıyor, geri çekiliyor. Tekrar bir adımı var, geri çekilen birisi. Hafif yüzü belirgin, biraz e, yuvarlak suratlı, kafa şekli biraz büyük gözüküyor arkadaşlar. Biraz dudakları belirgin çıkmış e, bu kişinin. Çok koyu bir teni yok, esmere yakın bir bayan da çıkmış arkadaşlarım. Burada e, belirgin bir F harfi görüyorum arkadaşlar. Burada F var, bir yerde E çıkmış, bir yerde T harfi var. Bir türlü e, iletişiminizi kuramadığınız ya da oturtturamadığınız bir şeyler var kafanızda.
Yani sürekli aynı yere takılı kalıyorsunuzdur. Nankör bulduğunuz biri de olabilir. Yani ben her şeyi yaptım, yanında oldum ama e, benimle hani şu anda istediğim iletişime geçmiyor ya da bir türlü netleşemiyoruz dediğiniz e, kaygılar ve sorunlar çıkmış arkadaşlar burada ilişki adına. Ama bir hafta içerisinde bakın yine böyle bir konuşma içerisine gireceksiniz. Düşüncelerinizi ifade edeceğinizi görüyorum. Ama sizde de biraz gurur ve e, sanki kin var arkadaşlar biriktirdiğiniz. Yay burcu olabilir arkadaşlar bu kişi. Terazi olabilir, başak olabilir. Sanki böyle kafasında oturmayan şeyler var. Sizinle alakalı düşünceler gözüktü. E, bir tarafı hep karanlık. Yani böyle bir tarafı karanlık çıkmış. E, sanki böyle sonunu bilemiyor. Ne yapacağını bilemeden e, gayri ihtiyar, yani zamana bırakarak davranıyor. Ama e, aile içerisinde de arkadaşlar konuşmanız ya da e, isminiz geçmiş gibi görüyorum. Yani sizi bilen birileri var, çevresiyle, ailesiyle alakalı. Belki bu eşiniz olabilir, belki ex partneriniz olabilir. Bunlara yorabilirsiniz. Fazla duygusalsınız. E, bu kişiye karşı da e, elinizden gelen her türlü desteği ve yardımı yaptığınızı görüyorum. Fedakarlığınız had safhada çıkmış. Ama sizde biraz arkadaşlar U dönüşü var. Yani kendinizi şu an ona karşı çok çekeceksiniz. Yani e, hareketlerinizle sanki ona bir böyle anlam vermesini sağlayacaksınız. Yani dersini vereceksiniz. Burada çıkan şeyler e, çok güzel bir tavus kuşu görüyorum bu arada. Tavus kuşu hem berekettir hem de hayatınızda arkadaşlar çok güzel bir e, niyetinizin, dileğinizin olacağını gösteriyor. Aklınızdan çok fazla e, düşünce geçiyor. Hızlı düşünüyorsunuz ama o kadar çok istediğiniz bir şey var ki resmen bir tavus kuşu var. Bekar olan arkadaşlarım hayatınızda büyük bir renklenme olacak ve <clears throat> burada arkadaşlar bir de böyle çok belirgin bir soy isim var ama e, isminde ya da soy ismini bakın, söyleyeceğim harfleri de şöyle çıkıyor. Çok net Y ve A var arkadaşlar. Bir de Z harfi gözüküyor. Ben soy isme yoruyorum ama e, çünkü onu hissedebiliyorum. Yani burada destek verecek ya da size güç verecek birisinin olacağını görüyorum. E, tavus kuşunun arkasından da arkadaşlar evinizde bir e, gelen giden ağırlama durumunuz olacak. Yani bu aralar belki düşündüğünüz kişiyle alakalı bir türlü bir araya gelememişsinizdir ya da e, onun başı çok kalabalık Düşünceleri şu an yoğun, size verdiği değeri gerçekten hissettiremiyor olabilir. Ama e, burada çok güzel şekil alacak ve kararlarınızı da birlikte sanki böyle planlayarak vereceksiniz. Bir söz var arkadaşlar burada, sanki böyle bir ağız çıkmış, bir ağızdan çıkacak söz gözüküyor. Yani size yapılacak bir e, iyilik ya da bir jest olabilir. Bir tane sözün yerine geleceğini görüyorum. Askıda kalmış bir e, sanki bir şey var burada. Yani bu konuyla ilgili ertelenmiştir ya da yapılmamıştır. Ama burada artık daha net adımlar gözüküyor. Belirgin bir K harfi var arkadaşlar. A harfi var isminde ya da soyadında. Karşılıklı bir görüşmeniz olacak. Uzun zamandır haber alamadığınız ya da görüşemediğiniz birisi diyebilirim. Ee, kocaman bir beş çıkmış arkadaşlar. Beşli bir tarih içerisinde haber alacaksınız ve çok da güzel bir görüşmeniz, konuşmanız olacak. Burada bir de arkadaşlarım ağır giden bir e, işiniz gözüküyor. Sanki kafaya takmışsınız. Yani acabalarınız var. Nasıl yapacağım? Bu işin içinden nasıl çıkacağım dediğiniz, e, ön yargılı olduğunuz bir durum diyebilirim. Şöyle bir köşeye atmışsınız ama yani e, kafanızdaki tasarladığınız zamanı biraz aşabilir. Bu yapmak istediğiniz durum büyük bir şemsiye çıktı. Şemsiye başlangıçtır, netleşmektir, korunma anlamına da gelir benim bakımımda arkadaşlar. Korunacağınızı, netleştireceğinizi görüyorum. Artık böyle işinizi sanki dört elle tutacaksınız. Yani kimseyi e, takmayacaksınız. Arka arkaya da haberler ve böyle işten yana da başarınızın olacağı gözüküyor. Net olarak şöyle bir bakayım. Biraz sağlık problemleriniz var ya da böyle kendinizi ihmal ettiğiniz, ertelediğiniz bir şeyler gündeminizde olacak gibi arkadaşlar. Bir bayanın sağlık problemi, genç bir bayan çıkmış ama sağlıkta onu görebiliyorum. S ya da Ş harfi var ismin içerisinde. Ee, ihmal edilmiş ama yapılacak bir e, artık tedavi ya da e, kontrol diyebilirim. Temiz de gözüküyor bu kontrolün arkası. Bir yola niyetlenmişsiniz, iki kere düşünmüşsünüz, bu yola çıkamamışsınız. Ama e, ertelense de, yani niyetinizde böyle yarım kalsa da bu yolunuzun ucu çok açık. Gideceksiniz arkadaşlar. Arada bir böyle üç dört saatlik bir yere benziyor. Şu andaki bir yerden başka bir yere çıkışınız. Elinizde bir kağıt var, bir zarf var arkadaşlar. Böyle götüreceksiniz, bir bayraklı bir yere teslim edeceksiniz. Ama onun arkasından elleriniz açık ve şükrediyorsunuz. Yani bu geçiş de olabilir, üniversitede olabilir, iş de olabilir. E, yorabilirsiniz, şükür edeceksiniz. Elleriniz çok güzel açılmış. Arkadaşlar duanız, gerçekten dileğiniz olacak. Ben bir cami görüyorum bir de arkadaşlar. Burada bir minare çıkmış ama Belki bir adak da var arkadaşlar. Belki bir e, duanızın arkasından, bir niyetinizin arkasından bir şey yapmanız gerekebilir. Bir erkek gözüküyor. Uzun boylu, hafif iri yapılı bir erkek var. Hafif göbeği var arkadaşlar bu erkeğin. Biraz sakallı çıkmış. Ama genç, yaşı genç bir erkek. A var arkadaşlar harfte. Bir yerde M harfi var. Böyle sizi ihmal etmiş ya da e, kızdırmış biri gibi arkadaşlar ama böyle tepeden kafasını eğmiş, sanki sizi izliyor ama düşüncesinde varsınız. Biraz pişman, biraz e, korkak bir edası var bu erkeğin. Ama küçük de e, minik de pürüzler var. Önünde de sıkıntılar var arkadaşlar. Bu erkeğin arkasında bir kadın da var. Yani sanki onu e, sizinle bir türlü birleşmesini istemeyen ya da böyle engel olan Aslan burcu olabilir arkadaşlar. Aslan, e, İkizler burcu olabilir. Bu düşündüğünüz kişi de varsa e, bu kişi o kişinin aslında sözünü çok dinleyen ve gerçekleri görmezden gelen birisi. Sosyal çevresi çok açık çıkmış, erkek ortamı var. Arkadaşlıklarıyla bağları kuvvetli ama bu kişi çok üzülecek arkadaşlar. Hata yapacak. Yani sonrasında keşke diyeceği bir durum var. Sanki dinlemeseydim, ablası olabilir, annesi olabilir. Bu, bunu dinlemeseydim de bu hale gelmeseydim diyecek ama sizi de aslında merak ediyor ve hayatınızda birinin olduğunu düşünüyor olabilir. Yani benim gördüklerim e, güvensizlik ya da kıskançlık. Belki bir şeyler ima edebilir. Ya bir paylaşımdır ya da bir e, yazıdır arkadaşlar. Sizi yoklamak adına yapacak. E, hatta böyle iki hafta içerisinde de şaşıracaksınız bu olayla alakalı. Burada e, arkadaşlar araba ile ilgili bir şey var ama bu gerçek bir e, araba alma durumu değil. Ehliyetle ilgili bir düşünceniz olabilir ya da aileden birisinin varsa ehliyet alma ya da sınavla ilgili bir başarısını görüyorum. Zorlanacak ama gerçekten çok heyecan yapacağınızı hissediyorum. Su böyle dalgalı dalgalı. Yani heyecan yapabilirsiniz, korkuyorsunuz ama çok da açıksınız. İstediğinizi ve dilediğinizi görüyorum. Dileğiniz olacak. Burada arkadaşlar iki teklif arasında ya da iki seçenek arasında kalacağınız bir süreç var. Yani böyle düşüneceksiniz ama iki şey arasında muallakta kalacaksınız. Önümüzdeki hafta e, içinde olacak bir durum. Arada kalacağınız bir şey var. Ama kalbinizi dinleyin, iç sesinizi dinleyin. Gerçekten beyaz bir ördek görüyorum ben. Ördek sizin için e, rahatlamadır, ferahlıktır. Gerçekten kafanızı dağıtmaya da ihtiyacınız var. Ufak bir aktiviteye katılma durumunuz söz konusu olacak. Çok uzun da soluklu bir şey var arkadaşlar burada. Yani önümüzdeki sene hatta böyle e, Şubat, Mart ayında etkileyecek bir e, kariyer adına da olabilir, aşk adına da olabilir.
Bir durum yaşayacaksınız ama sanki böyle önümüzdeki seneyle bağlantılı, yani birbirine böyle odaklı çıkmış. Yani belki bir işle alakalı da olabilir. Yolunuzda sevinç çıkmış. Bu aralar bir şey bozulabilir arkadaşlar. Elinizden çıkacak. Onu da söyleyeyim. Değiştirmek istediğiniz ya da almak istediğiniz bir eşyanız olacak gibi gözüküyor. Planlarınız dahilinde. Üç bayan da bir arada oturuyor. Bir araya geleceksiniz. Bir telefonla konuşmanız çıkmış. Ee, Boğa burcuysanız arkadaşlar, balıksanız bakın. Üç bayan bir yere oturmaya davet gibi çıkıyor. Alacaksınız. Bu hafta sonuna kendinizi hazırlayın diyebilirim. İyi niyetinizi çok ön planda görüyorum. Ama çok da fedakar davranmayın. Biraz çünkü kendinizi kapatabilirsiniz. Her şeyinizden herkese de bahsetmeyin. Çünkü girişken ve sosyal bir yapınız çıkmış. Küçük bir öfke ya da kontrolsüzlük yaşanacak. Bu ara aklınızdaki kişiyle alakalı da arkadaşlar fikir ayrılığınız var. Eşiniz de olabilir bu kişi, ilişkinizdeki kişi de olabilir. Yanlış anlaşılma ya da bir kızgınlık durumunuz söz konusu olabilir arkadaşlar. Durumda bunlar çıkıyor. Ben sizler için Katina destemden de seçmek istiyorum. Bakalım Katina'da neler var? Aşk hayatınız, yakın geleceğiniz olsun aşkta. Haber geliyor arkadaşlar. Bakın haberiniz var. Mektup düşündüğünüz kişiyle bağlantılı. Bu hafta bakalım sizi neler bekliyor aşk adına ya da duygusallıkta. Şüphe duyacağınız bazı şeyler var. Güvensizlikler olabilir. Ee, ama haberleşme, iletişim çok fazla olabilir arkadaşlar. Konuşmada açıksınız. Evlilik ya da beraberlik adına bakalım net bir başlangıç, bir şeyler var mı? Açılmadır arkadaşlar çiçekler. Hem renkleneceksiniz hem de ilişki konusunda da arkadaşlar bakın yoluna artık girmeye başlayacak. Sizin mücadeleniz, emekleriniz çok fazla olabilir. Şu aralar sezgileriniz gerçekten açık. Ne istediğinizi biliyorsunuz. Üçüncü kişilerden etkilenmeyin. Kendi bildiğiniz durumları, düşünceleri yaşayın derim arkadaşlar. İnşallah bir an önce gerçekleşir. Para konusunda da dikkatli harcamalara girin. Biraz savurganlık ve elinizin açıklığı gözüküyor. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.